Her şey yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayım. Bir yıldır tedavi gören usta oyuncu Erol Demiröz'ün vefat haberini birkaç filminde yer aldığı oyuncu ve yönetmen Mahsun Kırmızıgül sosyal medya hesabından duyurdu. Mahsun Kırmızıgül paylaşımında tiyatro ve sinema dünyasının en büyük ustası Erol Demiröz babamız vefat etti. Benim için çok değerli olan bir abiyi, babayı, ustayı, hemşerimi kaybettik. Ah Erol Baba ah! Duruşum, fikirlerin, asaletin, insanlığın bize çok şey kattı. Bendeki yerin çok başkaydı. Seni unutmayacağız ifadelerine yer verdi. Biz de Erol Demiröz'e her şey yolunda kanalı ailesi olarak Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.